Hani bazen yeni bir şey öğreniriz, yeni bir şey okuruz ve bu okuduğumuz şeyin çok önemli olduğunu düşünürüz. O kadar önemlidir ki keşke insanların hepsi bunu bilse diye düşünürüz. Ve bazen sosyal medyada işte kendi kişisel hesaplarımızda falan paylaşıp insanlara bunu duyurmaya çalışırız. Önemlidir çünkü. Birçok problemi çözecektir çünkü. İnsanların gündemi ne olursa olsun alakasız şeylerle bile uğraşsalar bunu onlara anlatmak istersiniz. İçinizde bir ukde olur. İşte bugünkü konu biraz böyle bir konu. Bilişsel uyumsuzluk ya da cognitive dissonance. Bazen bir şeyin zararlı olduğunu bile bile onu yapmaya devam ederiz. Bazen bir şeyin faydalı olduğunu bile bile onu yapmayız. Mesela sigara içmenin zararlı olduğunu biliriz ama yine içeriz. Ya da spor yapmanın faydalı olduğunu biliriz. Faydalı olduğunu düşünürüz ama spor yapmayız. Peki neden böyle? Niye tutum ve davranışlarımız bu kadar farklı olabiliyor? Neden bazen mantıklı davranmıyoruz? Ya düşünsenize, sigaranın kötü olduğunu düşünüyoruz, zararlı olduğunu düşünüyoruz ama yine de içiyoruz. Ya da sporun faydalı olduğunu görüyoruz, duyuyoruz, okuyoruz ama yine de yapmıyoruz. Tabii ki birçok faktör var. Sigaranın atıyorum bağımlılık gibi bir tarafı var ya da rol model almadan dolayı kopyaladığınız bir davranış olabilir. Spor yapma, belki spor yapabileceğiniz alanlar kısıtlıdır. Belki üşengeç birisinizdir. Kişilik özelliklerinizden dolayı yapmayı tercih etmiyorsunuz ya da erteliyorsunuz falan. Bazı faktörler olabilir. Ama psikolojide öyle bir konu var ki bu konuya, bu tarz tutum ve davranış çelişkilerine hitap eden çok güzel bir kuram var. Bu da bilişsel uyumsuzluk ya da bilişsel çelişki kuramı diye Türkçe'ye çevrilen cognitive dissonance kuramıdır. bin dokuz yüz elli yedide Leon Festinger bu kuramı ortaya attı. Dedi ki normalde insan zihninin bilişsel tutarlılığa eğilimli olduğunu biliyoruz dedi. Bilişsel tutarlılık şu: inandığınız şekilde yaşamaya çalışırsınız. Yani tutumlarınız neyse davranışlarınız da öyle olur. Ancak bazen insan öyle bir ikileme girer ki, öyle bir çelişkide kalır ki, öyle bir zihinsel rahatsızlık yaşar ki bilişsel uyumsuzluğa düşer, kendiyle çelişen davranışlar sergilemeye başlar. Mantığıyla, aklıyla çelişen şeyler yapmaya başlar. İki zıt ya da çelişkili fikrin ya da değerin zihnimizde bulunup bizi rahatsız etmesi durumudur aslında. Bilişsel uyumsuzluk dediğim şey. Bizi rahatsız ediyor, psikolojik strese sürüklüyor ve bundan kurtulmaya çalışıyoruz. İnsan çabalıyor. İki tane zıt fikre sahibim. Daha önce sahip olduğum fikirler ve yeni öğrendiğim fikirler. Bu ikisi çatışmaya başladığında bir huzursuzluk, bir rahatsızlık hissetmeye başlarsınız. Ve beyniniz bu rahatsızlıktan hemen çabucak kurtulmaya meyillidir. E, aceleci davranınca da hata yapabilir. Yeni bir fikirle, kendimizle alakalı yeni bir şey keşfettiğimizde bunu yaşarız.
Örneğin ben ön yargılı birisi değilim dersiniz ama bir psikolojik teste girdiğinizde çok fazla ön yargılı olduğunuz çıkar. Yeni bilgiyle savaşmaya başlarsınız. Kabullenmemeye başlarsınız belki. Belki kabul etmeyi tercih edersiniz. Ama bir şekilde zihninizde bir huzursuzluk yaratır. Bu huzursuzluğu çözmeniz gerekiyor bir an önce. Bazen bu bizde öfke gibi, nefret gibi duyguların da oluşmasına sebep olur. Bu yüzden de genelde suçlu insanlar öfkeliyken suçlarını, hatalarını kabul etmek istemezler. Suçu başkasına atarlar. Çünkü o an o hatasıyla yüzleşmeye hazır hissetmez kendini. Ama aslında yanıldığımız çok açıktır. Suçlu olan kişi, haksız olan kişi çok bellidir. Ama kabul etmek istemeyiz. Doğrular canımızı acıtır. Bizde huzursuzluk yaratır. Sırf huzursuz olmayalım diye doğruları reddederiz. Daha doğrusu iki tane çözüm yolu var önümüzde. Ya fikirlerimizi değiştireceğiz, gerçekten farklı biri olarak davranmaya başlayacağız ya da var olan inançlarımızı korumaya devam edeceğiz. Genelde eğer bu konuda eğitimli değilseniz insanların çoğu var olan inançlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Yeni fikirleri kabul etmek istemiyorlar. Anlamlı da olsa, mantıklı da olsa, bilimsel de olsa kabul etmek istemiyorlar. Çünkü daha önce inandıkları, sahip oldukları inançlar buna müsaade etmiyor. Yeni bir fikri duyduğunuzda, bunu kabul ettiğinizde bu şu anlama gelir. Ben demek ki yanılmışım, aptal gibi yanlış şeylerle vakit geçirmişim. Halbuki işin doğrusu buymuş ve bunu demek o kadar kolay değil. Her insan bunu yapamıyor maalesef. Kendine aptal demek, yanılmışım demek istemiyor. Bu yüzden var olan inançlarını doğrulayacak deliller, ipuçları aramaya başlıyor. Çünkü ben zaten sahip olduğum inançlarla huzurluydum. O yüzden bana bunu geri verin demeye getirir bir nevi. Bakın burası çok önemli. Birazdan örnekler de vereceğim. Peki neden böyle yeni fikirler öğrendiğimizde değişmeye karşı bir direnç gösteriyoruz? Psikolojide de buna zaten değişmeye karşı direnç deniyor. Yani resistance to change. Değişmeye bir direnç gösteriyoruz. Peki bu direnç neye göre artar ya da neye göre azalır? Üç tane önemli etken var. Birincisi, sahip olduğunuz inanç sizi ne kadar tanımlıyor? Yani kendinizi tanımlamanızla da alakalı bir şey bu. Ya atıyorum Konya'nın nüfusu kaç diyorsunuz? Kendinizce bir sayı belirtiyorsunuz. Atıyorum iki milyon diyorsunuz. Ancak doğrusunu öğrenince ya hayır bence hala iki milyon demiyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Çünkü kendinizi Konya'nın nüfusuyla tanımlamıyorsunuz. Ama Fenerbahçeliyseniz, Galatasaraylıysanız, Galatasaray istediği kadar yenilsin, bütün takımlarda yense hala Galatasaraylı olmayı tercih ediyorsunuz. Hala geçmişten kendinize destek buluyorsunuz. Mesela işte Galatasaray'da zamanında U E F A'yı kazandı. Galatasaray zamanında Fenerbahçe şu kadar gol attı. Fenerbahçe zamanında şu kadar gol attı. Geçmişe yönelik inançlarınızı doğrulayacak, sizi var olan inançlarınıza bağlı kılacak bazı deliller bulmaya başlıyorsunuz. Bakın ortada güncel bir delil yok. Var olan inançlarınızı sarsacak gerçekler var belki de. Galatasaray bundan sonra hep yeniliyor olsa da siz Galatasaraylı olmayı bırakmıyorsunuz. Çünkü Galatasaray'ı sadece maçları kazansın diye tutmadınız. Onu adeta kimliğiniz haline getirdiniz. O yüzden de hakaret edildiği zaman size hakaret ediliyormuş gibi hissedip tepki gösteriyorsunuz. İkincisi, bu direnci arttıran şeylerden biri de yaptığınız eylemden, bu inancınıza bağlı olarak sergilediğiniz davranıştan ne kadar haz alıyorsunuz. Bu da çok önemli. Haz aldığınız ölçüde bu direnç artıyor. Yani sahip olduğunuz inanç size bir yerde haz sağlıyorsa, sigara içmek haz sağlıyorsa size ya da çok fazla şeker tüketmek, evet haz sağlıyor bana, belli bir haz veriyor, tad alıyorum, keyif alıyorum bundan. O yüzden daha çok tüketiyorum ama zararlı olduğunu biliyorum. Size çok haz verdiği zaman değişmeye bir direnç oluşturuyor. Çünkü hazzın önünde gerçekten dirençlerimiz çok güçlü oluyor. Hazzını yenip hazzın zıttına hareket etmek çok zor insanlar için. Üçüncüsü de bu hazza benzer bir şekilde değiştiğiniz zaman çekeceğiniz acı ve kayıp miktarı. Yani tamam, karar verdim, sigarayı bırakacağım. Bıraktığımda ne yaşayacağım peki? Acı çekecek miyim? Baş ağrısı yaşayacak mıyım? Tekrar arayacak mıyım sigarayı? Çekeceğiniz acı ve kayıp miktarını düşünüyorsunuz. Yani bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Ben basit örnekler veriyorum anlaşılır olsun diye. Çekeceğiniz o acı ve kayıp miktarı da direncinizi arttıran bir diğer faktör haline geliyor. Bu üç faktör çok önemli değişmeye karşı direnç geliştirirken. Acı ve kayıpla alakalı şu örneği verebiliriz. Örneğin bir fabrikada çalışıyorsunuz ama bir yandan da çok ciddi bir hassasiyetiniz var. Doğa kirliliğine karşı protestolara katılıyorsunuz. İnsanlara bunu aktarıp aydınlanmalarını istiyorsunuz. Doğamız kirleniyor. Şu konularda dikkat etmeliyiz, bu konularda dikkat etmeliyiz. Sürekli insanları uyarma gibi bir vazife, bir sosyal sorumluluğa sahipsiniz. Ama şunu öğreniyorsunuz. Çalıştığınız kurum, çalıştığınız fabrika zaten ciddi anlamda doğaya zarar veriyormuş. Bunu öğreniyorsunuz. Bu noktada ister istemez bir çelişki yaşıyorsunuz. Siz doğayı seven bir insansınız ama çalıştığınız kurum böyle bir şey yapıyor. Ne yapacaksınız? Şimdi burada işten ayrılırsanız yaşayacağınız acı ve kaybı hesaplıyorsunuz. İş bulabilecek miyim? Eğer iş bulabilecek bir ortamdaysanız tabii ki hemen ayrılabilirsiniz. Çünkü var olan inançlarınıza ters. Ama burada işten ayrılma imkanınız çok çok düşükse, yani böyle bir ihtimal yoksa hatta diyelim, ne yapacaksınız? Bu kaybı göze alamayıp var olan inancınızı sürdürüp hatta belki kendi fabrikanızı temize çıkarma gibi bir çabaya girişeceksiniz. Evet, doğayı kirletiyoruz ama şunları şunları da yapıyoruz biz. Çünkü var olan inancınıza ters bir şey dönüyor ortada. Bunu bir şekilde halletmeniz lazım. Ve çözmek için bazen mantık dışı şeylerin peşine düşüyoruz. Örneğin siyasi bir görüşünüz var. Belli bir partiye mensupsunuz. Sürekli aynı partiye oy veriyorsunuz ya da fikir değiştiriyorsunuz. Ancak şöyle bir şey oldu. Sürekli oy verdiğiniz partinin artık işlevinin olmadığını düşünmeye başladınız. Farklı fikirler gelmeye başladı. Farklı haberler okumaya başladınız. Sizde bir huzursuzluk yaratmaya başlıyor. Bu huzursuzluk size iki tane şey yaptırıyor. Ya oy verdiğiniz partiyi değiştiriyorsunuz ya da bu huzursuzluğu yaşamamak için, konfor alanında kalmak için, bu partiye inanmak için hala Elinizdeki bütün ipuçlarını, bütün delilleri toplamaya başlıyorsunuz. Mesela bu partiyi destekleyen gazeteleri okuyorsunuz. Bu partiyi destekleyen televizyon kanallarını takip ediyorsunuz. Bu partiyi destekleyen insanlarla arkadaşlık yapıyorsunuz. Evet, bazen doğru da olabilir. Yani illa verdiğiniz kararların hepsi yanlıştır demiyorum. Ama böyle davrandığınızda sanki doğruyu, hakikati takip etmiyormuşuz gibi oluyor, değil mi? Sanki sadece var olan inançlarımız doğrulansın. Sanki sadece geçmişte sahip olduğumuz inançlar devam etsin, bozulmasın. Çünkü böyle iyiydik, böyle iyi hissediyorduk. İyi şeyler oluyor veya kötü şeyler oluyor. Belki buna bakmıyorduk ama kendimizi iyi hissediyorduk deyip aynı partiye oy vermeye devam edebilirsiniz. Bakın burada mantıken, aklen hiçbir şey yapmıyoruz, biliyor musunuz? Yani bu çok önemli bir konu. Belki siyasetten örnek vermem daha açıklayıcı oldu ama sadece siyaset gibi de düşünmeyin. Biz gün içinde bunu çok fazla yapıyoruz. Günlük yaşantımızda, eşler arasında, anne baba ve çocuk ilişkisinde, sosyal hayatımızda bu tarz bilişsel uyumsuzluklar, var olan inancımıza karşı çıkan yeni fikirleri duyduğumuzda kendi kabuğumuza çekilmeyi tercih etmeye daha meyilli canlılarız. Bunu fark etmemiz lazım ve önüne geçmemiz lazım. Ama önce öğrenmemiz lazım. Çünkü bunu öğrenmeyen insanlar, bu bilişsel uyumsuzluğun ne olduğunu bilmeyen insanlar bu uyumsuzluktan kurtulmak için, bu huzursuzluktan kurtulabilmek için önceki haline, var olan geçmiş inançlarına, belki saçma, belki gereksiz, belki mantıksız ama iyi hissettiren inançlarına sahip çıkmaya devam ediyorlar. Mesela birçok tarikat, cemaat, bu gruplar da benzer şeyleri yapıyor. Kişi diyelim bir tarikata üye. İşte ne tarikat olsun? Dini tarikatlar olabilir, başka tarikatlar da olabilir. Her tarikatın kendi düşünce yapısı var, kendi algılayış biçimi var dünyayı ve dünyayı o şekilde yorumluyorlar. Şimdi kişi bu tarikatın düşüncelerinin yanlış olduğuna dair yeni fikirler edindiği zaman bir huzursuzluk oluşur. Ve bu huzursuzluğu gidermek için tekrar o tarikata geri gider. Ki zaten tarikatlar, cemaatler bu huzursuzluk oluşmasın diye üyelerini sürekli beslerler. Ya sürekli benzer kitapları okuturlar, ya işte belli kişilerden vaazlar dinlemeyi sürekli telkin ederler. Siyasi bir birlikse bu, siyasi bir topluluksa belli kaynaklardan haber okumalarını önerirler. Bakın doğrunun peşinde değiliz biz burada. Hakikatin falan peşinde hiç değiliz yani. Biz burada var olan inancı korumanın peşindeyiz. O yüzden birçok grup aslında tehlikeli bir kitle. Çünkü sadece grup içerisindeki inançlara sahip çıkıp onları uygulamak üzerine kodlanmış robotlar gibi hareket etmeye başlıyorlar. Aksi takdirde Bilişsel uyumsuzluk onlarda huzursuzluk yaratıyor. Leon Festinger, bu bilişsel uyumsuzluk kuramını ortaya atan kişi, bir tarikata üye oluyor iki arkadaşıyla beraber ama gözlem amaçlı. Yani neden insanlar tarikata körü körüne bu kadar inanıyor, bu kadar güveniyor, her şeyini nasıl bu kadar emanet ediyorlar ve yalan yanlış şeyler olsa bile hala inanmayı sürdürüyorlar. Bu tarikatlardan birinde Seekers denilen, yani arayışçılar denilen bir tarikat bu. Bu tarikatta belli bir kıyamet günü belirtiliyor. Deniyor ki işte on iki Aralık gece on ikide kıyamet kopacak, ona göre önleminizi alın. Tabii bu kıyamet dediği şey muhtemelen bölgesel bir şey. Bütün dünyayı kastetmiyor. O yüzden buradan taşının, başka yerlere gidin falan diyor. Tabii tarikat üyelerinin çoğu gidiyor. Yani inandıkları için doğal olarak bilişsel tutarlılık olsun diye, inançlarına sadık kalsınlar diye söylenen şeyleri yapıyorlar ve gidiyorlar. Bazıları eşlerinden falan ayrılıyor yani gitmek için. Çünkü eşleri gitmek istemiyor ama bunlar bu kadar inandığı için çekip gidiyorlar. Benzer bir tanesini Türkiye'de de yaşamıştık. Şirince'de falan kıyamet kopulacak dendi. Maya takvimine göre insanlar gitti falan. Neyse. Daha sonra bazı üyeler tabii kalmayı tercih ediyor, azınlık bir kısım, ama kıyamet kopmuyor. Peki kıyamet kopmayınca, yani bu kehanet gerçekleşmeyince sizce ne oluyor? Üyeler mesela tarikattan çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çok ilginç. Festinger çok çok şaşırmaya başlıyor. Çünkü üyelerin bazıları bırakın tarikattan uzaklaşmayı, tam tersine daha fazla inanmaya başlıyorlar. Daha fazla bağlanmaya başlıyorlar. Çünkü bilişsel uyumsuzluk yaşıyorlar. Bir huzursuzluk, bir psikolojik stres altında hissediyorlar kendilerini ve bunu çözmenin yolunu da bilmedikleri için bu huzursuzluktan kurtulmanın başka yolunu bilemiyorlar, bulamıyorlar, keşfedemiyorlar. Düşünsenize, yıllarca bir tarikata inanmışsınız. Artık o sizin kimliğiniz gibi olmuş. Yani Galatasaray Fenerbahçe'yi bırakın, sizin kimliğiniz olmuş, vatanınız gibi olmuş. Irkınız gibi, adınız, aileniz, soyunuz gibi olmuş o tarikat. Her şeyiniz yani. O tarikatı çıkardığınızda siz kişiliksiz, kimliksiz biri haline geliyorsunuz. O kadar inanmışsınız. Her şeyinizi emanet etmişsiniz. Bu yüzden farklı bir fikirle karşılaştığınız için, yani kıyamet kopacak dendi. Şeyh bize dedi ki kıyamet kopacak ama kopmadı. Bu sizde bir ikilem yaratıyor, bir çelişki yaratıyor ve bir huzursuz oluyorsunuz. Bunu çözmek için beyniniz en basit yöntemi seçiyor. İnandığın şeye inanmaya devam et. Tekrardan git o şeyhlere sor. Niye böyle oldu diye. Tabii ki inanmaya hazır bir zihinleri de olduğu için şeyhler diyor ki ufak bir hata yapmışız, kıyamet gününü ayarlayacağız, tekrardan hesaplamasını yapacağız dediği an hepsine inanıyorsunuz zaten. Çünkü zaten inanmaya hazır gitmişsiniz oraya. Zaten mantıken eleştirerek gitmiyorsunuz ki. Zaten ona inanmaya hazırsınız. Size ne söylerse söylesin zaten tutunacak tek dalınız kalmış.
gibi hissediyorsunuz. Bakın bu çok önemli bir araştırma. Yani benim hayatımda okuduğum en önemli kuramlardan birisi bu. Bilişsel uyumsuzluk. Daha yeni gündemlerde falan çok tanık oluyoruz. İsim vermeden, kanal belirtmeden genel söylüyorum. İzleyenler, dinleyenler hatırlayacaktır. Gerçekten bazı insanlar inanmak istediği için karşıdaki kişinin ne söylediğine bakmıyorlar. Bir şey söylesin yeter. Buna bakıyorlar ve tatmin de oluyorlar. Gerçekten. İşte bilişsel uyumsuzluk böyle baş belası bir kavram. Umarım bunun farkına varırız. Umarım bunu öğreniriz. Etrafımızdaki insanlara anlatırız ve bu huzursuzluk anında farkındalığımız yüksekse bu kavramın, psikolojik diğer birçok kavramın farkındaysak bunun önüne geçip doğru ve özgürce karar vermiş oluruz. Daha doğrusu bilimsel ve mantıksal karar vermiş oluruz. Aksi takdirde sırf huzursuz olmamak için saçma sapan şeylere bile inanabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.